Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum da Aralık iki bin yirmi dört bayi pazarlıklı fiyatıyla Renault Duster. Renault Duster pek de yollarda göremediğimiz bir seçenek çünkü Dacia versiyonuna göre fiyatı ciddi anlamda tırmandı. Tabii baktığımızda özellikleri de iyi seviyeye gelse de fiyatlama anlamında hala isteneni bulamadı. Yerli üretim olmuş haliyle de fiyatlar henüz pek de düşmüş değil. Bayi pazarlıklı fiyatlarına baktığımızda Duster'da Evolution paket, Evolution E-Tech Full Hybrid yüz kırk beş beygirlik versiyon liste fiyatı bir milyon altı yüz elli bin lira gözükürken bu aracı bir milyon altı yüz bin lira seviyesinde alabiliyorsunuz. Dolu hali Tekno E-Tech Full Hybrid yüz kırk beş beygir ekstra bazı opsiyonlarla beraber bayilerde bir milyon altı yüz altmış bin lira seviyelerinde ulaşabiliyorsunuz ki liste fiyatı yine bir milyon yedi yüz, bu opsiyonları eklediğimizde bir milyon yedi yüz altmış bin lira, yani yüz bin lira civarında indirim alabiliyorsunuz Tekno paketiyle birlikte. Duster'la ilgili sizlerin bayilerden aldığınız fiyatlar varsa yorumlara bekliyorum. Siz nasıl fiyatlara ulaştınız? Hangi bayiden hangi fiyatlara aldınız? Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.